Herkese merhaba arkadaşlar tekrardan. Bugün size ilk videomda da bahsettiğim gibi, yani ilk videomda mükemmel İngilizcemle bahsettiğim gibi oyunlarım var demiştim. Bugün de sizlerle birlikte kendi dünyamızı oluşturup, geliştirip zamanla ara ara oynayıp e, oyunu bitirmeye çalışacağız. Oyunumuz Minecraft, ekranda gördüğünüz gibi az önce. E, dünyamızda böyle evimizi yapacağız. E, kendi eşyalarımız olacak. Demek isterim. Güzel bir şey. Şimdi oyunumuz açıldığında hemen dünyamızı kuralım. Dünyamızın adını YouTube özel olarak demek istiyorum. Çünkü sizinle özel olarak kullanacağım bunu. Hatta for YouTube yazalım. Gördüğünüz gibi hile yok. Yani sadece survival, yani hayatta kalma oyunu. Hileler açık değil. Creative modda oynamıyoruz. Kuralım ve başlayalım. Evet, burada çok bir şey yapmayacağız yani. İlk önce eğer bir köy bulabiliriz belki. Onun dışında ee, ne bileyim yemek buluruz. Kendimize küçük böyle ev yaparız. Kazı çalışmaları yapıp kendimizi e, kıyaf yani kıyafet dediğim e, armor derken yani kendimize giysiler yaparız koruma amacıyla. Şimdi yüklenmesini bekliyoruz. Eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız ve içeriklerimi seviyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da paylaşabilir, yani düşüncelerinizi paylaşmak için yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi giriyoruz. Bakalım nasıl bir yerde doğduk. Bakalım auto jump açık mı? Açıkmış her zamanki gibi. Güzel tatlı bir yerde doğduk desek yeridir. Ağaçlarımızı alalım. Benim skinim ne olmuş? Skinim mi değişmiş benim? Aa evet, skinim değişmiş. Kim değiştirdi bilmiyorum ama otomatik mi değişti? Yoksa internetten mi dolayı acaba? Koldan anladım, yoksa anlayamazdım. Alabildiğince fazla ağaç her zaman iyidir.
Yani dediğim gibi bu video e, biliyorsunuz Minecraft serileri genellikle uzun olur. Ben de e, sizi sıkmamak amacıyla bugün Minecraft'ın temelleri ile alakalı kendi dünyamızı oluşturup sizinle birlikte bunu devam ettireceğiz. Hmm, şurada bir koyun gördüm. Bunu alalım. Hatta iki tane varmış. Neden kılıç yapmadım tahtadan eğer derseniz, tahtalarımı kılıç için harcamayacağım. Sadece kazma yapacağım ve taş alacağım. Taşımla da her şeyimi kılıcı direkt e, tahta kılıç yapmadan taş kılıç yapacağım ve onu kullanıp hem zamandan tasarruf edip hem de malzemeden tasarruf edeceğiz. Şurada, aa, şuradan çaprazdan bakınca görebilirsiniz. Yağmur ormanları var. Dediğim gibi şimdi kazmamızı yapalım. Yani pickaxe'imizi. Sonra yerin altına gidelim. İlginç granitle başladık. Sonra antezit geldi. Hala taş gelmedi. Şimdi geldi ve Stone Age. Taş devrine giriş yapmış bulunuyoruz. Belki kazarken şansımıza kömür çıkar. Kömürleri de alırız. Çünkü kömür ee, bir şeyleri eritirken yani altın, elmas ya da demir gibi işimize yarayacak olan şeyler. Yani ben genellikle bu kazma kırılana kadar taş alıyorum. Çünkü nasıl olsa taş iyidir deyip. Ama bunu sefer öyle yapmayacağım. Bunu biliyorsunuz tahta aletleri de fırınınızda pişirmek amacıyla kullanabiliyorsunuz herhangi bir şeyi ya da eritmek. O yüzden onun da yararını düşünerek bu sefer o taktiği kullanmayacağım. Şuradan hemen her şeyimizi, hatta her şeyi yapalım aynen.
Balta da yapalım. Sonra birazcık daha çubuk yapalım. İlk önce bir tane kü-, kürek. Bir tane de kılıç yaptık mı tam seti yapmış oluyoruz. Şunları yukarı koyalım. Biraz fazla düzenli takıntılıyım bu oyunda. O yüzden özür dilerim eğer siniriniz bozuluyorsa. Birazcık daha çubuk yapalım. Ne olur ne olmaz. Tamamdır. Şimdi aldığımız gibi hı, şurada bir inek vardı. Onu da alalım. Eğer oyunumda donma oluyorsa özür dilerim. Bilgisayarım kötü olduğu içindir. Ama babamla bir iddiaya girdim. Ve takımımı da bir nevi açıklamış gibi olacağım. Fenerbahçeliyim. Ve basketbolu çok seviyorum. Babamla girdiğim iddiada eğer Fenerbahçe basketbol terimlerinden yani böyle dörtlü finale kalırsa birlikte anlaştık. Bana bilgisayar alacak ama eğer kazanamazsak en büyük riski de o. Ben ona bilgisayar alacağım. Kısacası şu anki zaten bilgisayar fiyatlarını düşünürsek bütün, ıı, gelmiş geçmiş bütün harçlıklarımı feda etmek gibi bir şey. Riski göze aldım ve şu an hala iddia tükenmiş değil. Yani şansım devam ediyor. İnşallah da başarılı olurum. Öyle umut ediyorum. Ve eğer siz de daha çok yani bunun devamını istiyorsanız ve daha iyi görüntü kalitesi istiyorsanız eee, şans dileyebilirsiniz yorumlardan. Ayrıca eğer içerik güzelse lütfen beğenin. Bu benim bu seriye devam etmemi ve sizinle paylaşmamı sağlar. Hem sizin için iyi olur hem de benim için. Ee, baktığım kadarıyla sık ormanlık olduğu için ben artık kazıya geçiyorum. Allah ne verdiyse diye, ama şu an çok sık ağaçlığın olduğu yerden kazmak bir ev için kötü yer. Çünkü yeraltı evi gibi bir şey olacak evimiz. Şuradan balıkları da alalım. Yemek çünkü önemli bu oyunda. Hop, tek atışı. Ah! Yay! Papağan! İstediğim de buydu, bir hayvanımın olması. Papağan almak için tek gereken şey çimlere vurup oradan tohum kasmanız, tohum almanız. Tohum aldıktan sonra da onu, papağanı yanına gidip mouse'un sağ tuşuyla, papağan nereye gitti ya?
Aynı zamanda bu arada pardon. Aynı zamanda tavuklar da aynı şeyle besleniyor papağanlar gibi. İkisi de kuş olduğu için hala sudaymış. Hadi. Hadi sev beni. Hayır. Daha fazla istiyor. Kalp işareti çıkana kadar etrafında sizin ona şey tohum vermeniz gerekiyor. Yoksa doymuyor. Hala doymadı. Ne kadar açsa artık. Hmm, maşallah bütün ta- tavuklar da etrafa toplandı. Aynı yemeği paylaşınca herkes böyle oluyor. Uçup gitme papağancık. Hem de rengini çok beğendim zaten. Hatta bu bölümü dostumuza alalım. Güzel bir şekilde bitirebiliriz eğer papağan kabul ederse. Aha orada. Hala suyun içinde. Papağancık bekle. Dur biz de suya inelim. Bir saniye, kontrollerden değişiklik yapacağım. Buradan değil pardon. Video settings. Chunks görüş açısı. Uf, F P S'i yoksa tamam. Daha iyi. Umarım. Artık ama doy ya. Hala doymuyor. Olmaz böyle açgözlülük. Herkesin şansınıza göre değişiyor. Bazen tek bir tane tohumda doyar. Bazen ise böyle şu an olduğu gibi sekiz on tane tohumla anca doyuyor. Yani hayvanların da biliyorsunuz zahmeti var. Ama papağanın en güzel yanı da sizin omzunuza konması. Nereye uçtu ya? Ha şurada. Hala doymadı. Tavuklar size de veririm ama şu an amacım sizi doyurmak değil, üzgünüm. Ve ayrı zamanda ben bu oyunda en sevdiğim şey başarı kazanmak. Böyle başarılarda bahsettiğim bunlar. Taş devri, e, yükseltme gibi şeyler. Papağan burada. Artık ye, doy. Doy artık ama. Olmuyor böyle papağan. Anlaşamayacağız gibi seninle. Başlıkta senin ne kadar aç olduğunu göstereceğim. Tohum da gelmiyor ya. Bunlar ne diye sorarsanız bunlar e, cocoa beans yani e, kakao çekirdekleri. Bunlardan kurabiye ve kahverengi boya elde edebilirsiniz. Maalesef gofret, çikolata gibi şeyler yok oyunda. <laughs> Ama olsa güzel olabilirdi belki. Ama öyle şeyler de ne bileyim. Oyun hayatta kalma oyunu olduğu için çikolata da hayatta kalmaya pek uygun bir şey değil bence.
Nereye gittim, buradasın. Yes! Best friends forever. En iyi arkadaşlar sonsuza kadar. Bakın şimdi. Biraz daha yaklaş bana. Yes oldu bakın. Omzumda şu an. Yeah! Çok güzel. Sana da vereyim mi? Tavuk hadi sen de gel. Al. Tavuklardan da e, kendi türündeki tavukları birbirine çiftleştirebiliyorsunuz. Yani iki tane tohumunuz var diyelim. İki tane de tavuğunuz var. Birisine bir tohum, birisine bir tohum verince birlikte ikisi e, bir tane daha bebek tavuk oluşturuyorlar. Örneğin eğer öbür tavuk hala hayattaysa buradaysa göstereyim. Ama onu bulmak biraz uzun sürecek. Ama yine de onu da gösterip bu videoyu bitirelim. Siz de çok tutmayalım. Neredesin öbür tavukçuk? Tavuklar en iyi arkadaşınız olmuyor yani. Yani arkadaşınız olmuyor. Sizin peşinizden buldum seni. Gel buraya. Al yem. Ve takip et beni şimdi. Seni gidi minik tavuk. Takip et bakayım beni. Arkasından da papağan geliyor. Papağanın bir sürü renkleri var. Gri renkten kırmızı renk. Aha. İlk gecemiz olduğu için bir saniye. Monster Hunter. Ve bu şekilde bakın ikisine de bir tane verince The Parrots and Birds, yani bakın bebekçik oluştu. Aa, çok tatlı. Hayvanlar alemi oluşturduk. Sen nasılsın? Böyle sağ klikle de mouse'unuzun e, hayvanınızı, yani evcilleştirdiğiniz hayvanı oturtabiliyorsunuz. <gasps> Yanlışlıkla vurdum, özür dilerim. Neyse. İlk serimizde diyeceklerim bu kadar. Skinimi değiştireceğim.